Akran zorbalığına ilkokuldan liseye kadar çok geniş bir yelpazede tanık oluyoruz. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü de akran zorbalığıyla mücadele için bir adım attı. Akran Nezaketi Atölyeleri.
Mesela bir arkadaşınız sizi itti, elinizdeki bir oyuncağı aldı ya da sizinle dalga geçecek bazı kelimeler söyledi. Böyle bir davranışla karşılaştığınızda nasıl davranmalısınız?
Üç kuralımız var. Birincisi dur demek, ikincisi o ortamdan uzaklaşmak, üç- üçüncüsü bir büyükten yardım istemek.
Okullardaki akran zorbalığının önüne geçebilmek için bir adım daha atıldı. İstanbul'da İl Milli Eğitim Koordinasyonluğu'nda bir proje hayata geçti. İlkokullarda akran nezaketi atölyeleri kurulmaya başlandı.
Akran zorbalığı yaşayan öğrenci ne yapmalı, nasıl yardım istemeli, kime ulaşmalı ve o sorunu nasıl çözmeli? İşte bütün bu soruların cevapları buradaki eğitimde birebir öğrencilere veriliyor.
Sınıftaysanız dışarıya çıkabilirsiniz, bahçedeyseniz içeriye girebilirsiniz. Ortamdan uzaklaşıyorsunuz.
Okuldaysak nöbetçi öğretmenimizden, öğretmenimizden veya başka bir okul görevlisinden yardım isteyebiliriz. Parktaysak bir büyüğümüzden yardım isteyebiliriz.
Akran nezaketi sınıflarında çocuklara somut örnekler üzerinden eğitim veriliyor.
Zorbalıkla karşılaştığımızda önemli olan nokta bunun bir şaka olmadığını bilmeniz. Eğer biri sizin zorla paranızı alıyorsa, diğer arkadaşlarınızın da buna gülmemesi. Çünkü o zaman şaka olarak algılanabiliyor.
O, onunla daha çok görüşmemeye çalışırım. Yanından geçerken onunla konuşmam. Onunla ilgilenmem.
Proje yirmi beş ilçede hayata geçti. Yakın zamanda tüm kente yayılması planlanıyor.
Çocuklarımızın iletişim becerilerinin güçlenmesi, saygı ve özbenliğinin gelişmesi, duygusal gelişimindeki empati kurabilme yeteneğiyle çocuklarımızı hayata hazırlıyoruz.